Merhaba arkadaşlar, Malikle Maceralar yeni bir Hunger Games videosuna hoş geldiniz. dört, üç, iki, bir. Hemen artık artık ne alsak? Oo, fena lag var. Hiçbir şey alamadık. O zaman şuradan gidelim. Hiç sevmediğim map oldu bir de. Allah. Şuradan gereksiz. Ana. Lan. Öleceğim. Of. Tim misiniz lan siz? Şerefsiz. Ah, yine çabuk öldük. Hadi bir daha oynayalım. Bir de ser serverda fena lag var arkadaşlar. Yani bir tane oyuna girmek için çok fazla uğraşıyorum ya. Çok sıkıcı bir de o. Ne? Golem. Bitireyim mi ya video? Hiç bilemedim. Ya da yok ya. Bir tane daha oynayalım. Şuna girebilirsek çok iyi olur. Hadi lan. Of. Ana, vallahi girdik. Dur, hangi mapler var? Of, hep kötüleri. Hadi buna verelim. O sesi çok seviyorum. Bak bak. Herkes donuyor. Allah kahretsin, bu ne ya? Of.
Bitiren oldu mu? Olmamış. Çekilin lan. Of. Bitirmeliyim ben bunu, yok. Olmaz, of. Neyse ya. Hadi lan başlasın artık. Bu ne lan? Aa, şimdilik. Hadi geberelim. Ne olur acaba? Lan. Burada mı kalacağım şimdi ben? Bu ne lan? Of, fena lag var ya. Lan bu ne? Of, hiç zevki yok ya. Of. Giden oldu mu buraya? Bak bak nasıl koş. Wow. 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 <laughs> Bir yüzden kaldı lan. Oo, çok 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 iyi. Gelen var mı? Zaten almışlar olayı. Biri mi vuruyor lan? Bu ne? Kesin tuzak vardır burada. Neyse. Aldın mı lan sen onu? Almış.
Seni... Oo, bak orada çok güzel sandıklar var. Onları öldürmem gerek. Oraya bir gitsem zengin olurum. Bir de onların kılıcı olmasa çok harika olur. Vurma. Geber. Lan. Of. Bitiriyorum artık videoyu. Çok sıkıldım. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hadi, hadi görüşürüz. Kapadım videoyu.